İş Dünyasında Kadınlar konulu panelimize hoş geldiniz. Biz bu serinin ilkini 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Sivaslı kadın girişimcilerle başlatmıştık. Bir farkındalık yaratmak adına kadın girişimciliği konusunda bir seri paneller veya konferanslar, seminerler düzenlemeyi misyon ile edindik kulübümle birlikte. Ve değerli öğrencilerim, girişimcilik adına başarı hikayelerini ya da başarısızlık hikayelerini dinlemelerinizin sizin ufkunuzu genişletebilmek adına önemli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla kulübümüzün etkinliklerinde bu tür başarı hikayelerini sizlerle buluşturmanın sizlere bir kapı açacağı düşüncesiyle bu serilere devam edeceğiz. İnşallah daha ileriki zamanlarda farklı, başarılı kadın girişimciler ve diğer, tabii ki ayırıyoruz biz artık kadın girişimci sayımız çok az olduğu için girişimciler arasında girişimcilerin sizinle buluşmasını sağlayacağız. Ben bugün aramızda olan Kayseri'den gelen Arife Hanım'a, TOBB Kadın Girişimciler Kurulu, aynı zamanda İç Anadolu Bölge Başkanı olan Gülper Hanım'a ve yine baş denetçi ama aynı zamanda kişisel gelişim uzmanı Bahar Hanım'a katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Genç Girişimcilik ve Kariyer Kulübü olarak İş Dünyasında Kadınlar adlı etkinliğimizin serisini yapmayı istiyoruz. Bu ikinci etkinliğimiz. Kendimize misyon olarak edindiğimiz işlerden bir tanesi de bu seriyi devamlı hale getirmek ve iş dünyasının bütün paydaşlarını sizlerle bir araya getirmektir. Genç Girişimcilik ve Kariyer Kulübü olarak birinci yaşını kutlayan bir kulübüz. Bugün buraya da katılımlarınızdan dolayı herkese çok teşekkür ederim. Sayın misafirlerimize ve siz değerli arkadaşlarımıza iyi bir konferans olması dileğiyle hepiniz hoş geldiniz. İyi bir
Daha dünyaya gelirken bize o kadar büyük bir sermaye bahşedilir ki, 1 kilo 400 gram ağırlığındaki bir sermaye ve 10 milyar sinir hücresinden oluşuyor. İçindeki atom enerjisi bir şehri baştan başa inşa edecek kadar bir enerjiye sahip. Aslında siz doğarken, yani genç girişimciler olarak şunu bilmenizi istiyorum, büyük bir sermayeyle dünyaya geliyorsunuz. Bu çok büyük bir farkındalık, bunun farkına varmak da bir farkındalık. Bir kadın iş dünyasında ancak yaratılış itibariyle naifliği, vicdanı ile daha temiz, daha vicdanlı bir iş dünyası olmasına katkı sağlayacaktır.
Ben kapı sektörüne 20 yıl önce 10 kapıyla başladım. Bir tohum ektim. Yetiştirmesi çok meşakkatli oldu. İş ortaklarım tarafından defalarca haksızlığa uğratıldım. Maddi kayıplar yaşadım. Fakat her seferinde dağılsam da daha güçlü olarak ayağa kalktım. Ve 2008'de bağımsız olarak Elsa Çelik Kapı'yı kurdum. Kıymetli arkadaşlar, hiçbir zaman yılmayın. Sizlere tavsiyelerim, yaptığınız her işi heyecan duyarak yapın. Çünkü heyecan duyulmadan yapılan hiçbir iş başarıya ulaşamaz. Ama evet, ama dedim, rahmetli Oğuz Atay'ı da anmadan geçemeyeceğim. En tehlikeli kelime amadır. Önceden söylenen her cümleyi, kelimeyi öldürür. Örneğin sizleri seviyorum ama gibi. Heyecan duyulmadan yapılan iş başarıya ulaşmaz dedim. Ama benim 30-35 yıldır ticaret hayatımda gözlemlediğim bir şey var. Maalesef yaptığımız işle yapmak istediğimiz işler çok farklı. Bunun nedeni bana göre anne babalar, ebeveynler mi? Kendi ideallerini bizim üstümüzde gerçekleştirme çabaları mı? Yoksa çevresel faktörler mi? İş bulamama korkusu mu? Açıkçası hepsi birbirine karışmış, Arap saçı bir durum almış durumda şu anda. Kıymetli arkadaşlar, Elsa Çelik Kapı olarak yola çıkarken, emekleyip yürümeye başlarken bir şeyin farkına vardım. Hesap makinesi ve kağıt kalemle maalesef ticaret olmuyor gençler. O kadar büyük engellerle karşılaşıyorsunuz ki, dost görünen oyun kurucular diye. Çok kısa stajyerlerim var, onlardan yardım isteyeceğim. Bir mizansel canlandıracağız size. İhsan ettiysek affola çocuklar.
Ben öncelikle kendi CV'mi anlatayım. Daha sonrasında kendi girişimcilik başarısızlık hikayemden başarıya doğru nasıl ilerlediğimi size anlatmak istiyorum. Ben Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu Bölge Başkanıyım. Sivas'ta bunların içerisinde, bölge içerisinde bizim. Feziyet Hanım Başkanım da burada şu an. Aynı zamanda Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Kadın Girişimciler Kurulu Başkanıyım. Bu bölge başkanlığına yeni seçildim. İkinci olarak da kendimin de bir tabii bölge başkanı ve ticaret odalarına kayıtlı olabilmemiz için bizim illa bir ticaretle uğraşmamız gerekiyor. Yaklaşık 19 yıldır ticaretin içerisindeyim bir kadın girişimci olarak da. Nasıl başladım ben? Böyle sizin gibi ben de öğrenciydim. Bilkent Üniversitesi Mimarlık Fakültesi terkim. Kötü bir öğrencilik hayatım var yani. Dilden dolayı sıkıntılar
Danışman hocamıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz.
Diyorsan ama düşünüyorsan 100 yıl ötesini.
İnanın. Kadın isterse bir eliyle beşiğini, diğer eliyle dünyayı sallar diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.